Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takasında iyileşme hareketi gördüğümüz ve ucuz fiyatlı olan altı tane şirkete birlikte bakacağız. Takas analizleri tarafında haftalık, günlük, aylık ve üç aylık periyotlara bakacağız. Hepsi için farklı yorumlarımızı kaydedeceğiz. Aynı zamanda teknik ekranları ile birlikte şirketlerin destek noktalarına ve fiyat düzeltmelerine bakacağız. Son olaraksa temel analiz yapılarına bakarak ucuzluk skorlarını, potansiyel değerlerini birlikte analiz edeceğiz. Bu sayede hem takasında hareket olan, yani yükselişin başlaması yakın diyebileceğimiz, hem de ideal bir temel analiz, teknik analiz görüntüsü sunan altı tane şirketi analiz etmiş olacağız. Burada vermem gereken iki tane önemli not var. Birincisi, tabii ki daha ufak tahtalarda takas analizi daha değerli oluyor. Fakat şu konjektürde sizleri ufak tahtalara yönlendirmek ya da ufak tahtaların analizini yapmak doğru olmayacak. Özellikle borsada biraz orta ölçekli hareketler görene kadar büyük hisselerde kalmak çok daha güvenli diyebilirim. İkinci ve önemli noktalardan bir tanesi de grafiklerimizi şu an ekranda gördüğünüz gibi haftalık baza alıp biraz da uzun vadede baktığınızda buradaki altın kurallardan birincisi, dip fiyatlarda olan şirketleri bulursanız ve bunların takas analizinin de güzelleştiğini takas ekranlarından tespit edebilirseniz o zaman tahtacının maliyetine bakmak zorunda kalmazsınız. Çünkü şirket zaten uzun dönemdir bir düzeltme içerisindeyse tahtacının maliyeti daha düşüklerde istese de istemese de olamaz. Mesela burada örneklerimizden bir tanesinde Ülker hissesini değerlendiriyoruz. Şimdi Ülker hissesine baktığımızda iki bin yirmi üçün Ekim ayında şirketin doksan beş lirada olduğunu görüyoruz. Bugün de yüz on bir lirada. Yani aşağı yukarı iki sene bir aydır getirisi yüzde on beş ile sınırlı kalmış. Demek ki tahtacının maliyeti bunun aşağısındaki seviyelerde olması pek mümkün değil. Aynı zamanda iki bin yirmi dört Temmuz'da yüz seksen altı lirayken bugün geldiği fiyatta yüz on bir lirayı gösteriyor. Eğer tahtacı ya da takas tarafına baktığımızda olumlu bir takas görüyorsak burada bir maliyet ölçmemize çok fazla gerek yok. Çünkü muhtemelen tahtacının maliyeti bugün yüz on yüz yirmi lira bandında hareket ediyor ve en azından yüz altmış yüz yetmiş bandına götürmeden elle tutulur bir getiri elde edemeyecek. Sonuçta tahtacı buradan bir gelir elde edebilmesi için yüzde üç, yüzde beş, yüzde on, yüzde on beşlerle tatmin olmayacaktır. Minimum burada yüzde ellilik bir getiri elde ederse iyi bir getiri diyebilecektir. O yüzden biz de dip fiyatlarda olan şirketlere bakarsak, örneğin bir Enka'ya baktığımızda haftalık periyotta bakın tıkır tıkır yukarı gittiğini görüyoruz. O yüzden böyle bir tahtada kesinlikle bizim maliyet bulmamız gerekiyor. Çünkü iki bin yirmi üç Mayıs'ta yirmi dört lira, bugün seksen lira bandında. Sürekli yukarı ok gibi bir gidişat görüyoruz. O yüzden tahtacının maliyetinin nerede olduğunu bilmezsek, örneğin tahtacının maliyeti otuz beş lira bandındaysa bugün geldiği seksen lira bandında yüzde yüzün üzerinde getiri sağladım, ben artık kar satışlarına başlayayım diyebilir ve biz tahtada terste yakalanabiliriz. Ama örneğin bir İskenderun Demirçelik örneğine baktığımızda İskenderun Çelik'te de bakın şirket zaten iki bin yirmi üçün Mart'ında elli lirayken bugün otuz beş lira bandında. Yani yukarı yönlü bir hareket göremiyoruz. Tam tersi biz burada ne görüyoruz? Oldukça uzun süredir bir yataylama görüyoruz. Demek ki burada tahtacının dip maliyeti gibi bir maliyet öğrenme ihtiyacımız da kalmıyor diyebiliriz. O zaman takas ekranlarımıza geçelim ve hisselerimize başlayalım. Öncelikle burada hızlı takas ekranımızı açacağız. Fakat sizler artık Finans ve Borsa'nın ücretsiz olarak paylaştığı takas eğitim serisine ulaşabiliyorsunuz. Hızlı takas ekranlarına, takas ekranlarına, Takas Explorer'a, derinlik, kademe ve aracı kurum dağılımı ekranlarından da bakarak analizlerinizi daha da derinleştirebilirsiniz. Ben bugün sadece takas ekranıyla sizlere bazı noktaları göstereceğim. Buradaki ilk şirketimiz Ülker. Şimdi ben bir şirketteki takas noktasına bakıyorsam sadece takas ve tekniği birleştirdiğimde daha orta kısa vadeli trade'ler karşıma çıkar. Ama bir de temeli güzelse o zaman orta ölçekli ralliler karşıma çıkar. Yani ilk maddede yüzde beş ile yüzde on beş bandı arasında hareket ederken temeli de burada destekliyorsa o zaman yüzde elli bandında getiriler bekleyebilirim. Şimdi takasla başladığımızda Ülker'de günlük pozisyonuma bakıyorum. Günlük pozisyonumda Doçe'de güzel bir alım görüyorum. Bankof'ta güzel bir alım görüyorum. Bu ikisinin alımı zaten iki satıcıyı büyük ölçüde karşılayabiliyor. Diğer tarafında büyük bir ne görüyorum ben? Satıcı görüyorum. Burada diğer tarafında çok minimal bir alıcı görüyorum. Yani tahtayı asıl iki banka götürüyor. Haftalık periyodu aldığımda işlemlerimde çok büyük değişiklik yok. Sadece Bank of satışa geçerken Citi ve Doçe'nin burada alışta devam ettiğini görüyorum. Türk Ekonomi Bankası burada alıma devam ediyor. Diğer alış satışları da hemen hemen eşit diyebiliriz. Aylık banda geçtiğimizde aylıkta Citi rekor bir alımda, Doçe rekor bir alımda, o bir satışa bir alışa geçtiğini gördüğümüz Bank of da yine muazzam bir alışta. Diğer tarafının büyük satışlarda olduğunu, diğer tarafının ufak ölçekli bir alışta olduğunu görebiliyoruz. Biz bu bağlamda Ülker tarafında doğru bir takas analizi gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Ha bundan sonra işleme girme noktasında günlük takas değişimlerini ve günlük A K D değişimlerini takip etmek de tabii ki nedir? Sizlerin sorumluluğundadır. Şimdi Ülker'de yine haftalık bazda baktığımda özellikle aşağıda yüz yedi liralar bandını yakalayabilirsem oldukça güzel bir destek seviyesi yakalamış olurum. Hemen hemen yüzde üç buçukluk bir düzeltmeyle buraya gelecektir. İkinci destek seviyem de yüz üç liralar bandında olacaktır diyebiliyorum. Örneğin yüz altı lira desteğiyle hareket ettiğimde burada yukarıda yüz elli lira bandına gittiğinde yüzde kırklık bir getiri potansiyeli olduğunu da ifade edebiliriz. Burada mutlaka Finbosoft ekranlarından Ülker'in temel yapısına da bakmak zorundayız. Özellikle fiyat skoru burada gördüğümüz gibi otuz bir gibi bir değerde ise oldukça ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Nakit akışı durumunda büyük bir problem var. Nakit akımında pozitif bir serüveni yok. Fakat tabii ki çeyreklik satışlar ve çeyreklik FAVÖK iyiye gidiyor. Çeyreklik net kar iyiye gidiyor. Buralar oldukça önemli. altı F K beş F D FAVÖK, bir piyasa değeri defter değeri dediğimizde artık neredeyse bedava çarpan yapısı olduğunu söyleyebiliriz. dokuz üzerinden altılık bir F skoru var. Bu da bizler için çok değerli. Bir de üzerine gerçek değer çalıştırmakta fayda var. Bununla birlikte potansiyel getirisini de aslında ölçmüş olacağız. Burada da şu notu vermem gerekiyor. Finbo Model bir ve Finbo Model iki farklı değerlemeler üzerinden çalışıyor. Her şirkette her değerleme modeli aynı kalitede kesinlikle çalışmayacak. Burada Ülker'in üzerine de baktığımızda özellikle bu tip şirketlerde Model bir daha da iyi bir getiri istikrarı ve kalitesi oluşturuyor. Burada Model birin ürettiği değerinde pozitif olduğunu görebiliyoruz. Bir de skor değerine bakmakta fayda var. Çünkü gerçek değer tamamen farklı parametrelerle hisseye eder fiyat biçiyor. Skorlama ise herhangi bir eder fiyat, yani gerçek değer oluşturma yapısında değil, doğrudan bir skor üretme noktasında. Burada çünkü çok farklı parametrelere de bakılıyor. sekiz puan Ülker için de muazzam bir puan olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki Ülker'de günlük A K D ve takası takip ederek işlemlerimi sürdürebilirim. İkinci sırada İskenderun Demirçelik'i göreceğim. Yine haftalıkta, yine uzun vadede bakıyoruz. Muazzam bir yataylama söz konusu. Yani burada iki bin yirmi iki yılının Mart ayında kademelenmiş olan tahtacı dahi henüz para kazanamamış. O yüzden burada bir takas hareketi beklersem kesinlikle tahtacının maliyetinin benim giriş maliyetlerimde olduğunu görebileceğim. Burada tahtacının maliyetleriyle birlikte yukarıda yine yüzde ellilik getirileri hedeflediğinde elli bir liralarında karşıma çıktığını görebileceğim. Hemen tahtacı tarafına, takas analizi tarafına geri dönelim. Günlük olarak baktığımızda yapının şu an için İskenderun Demirçelik'te Bankof ve Doçe ikilisinin alımı, Şeker ve Vakıf'ın satımıyla gerçekleştiğini görüyoruz. Diğer tarafındaki alıcının kuvvetli olması bizim için çok iyi değil. Haftalıkla devam ettiğimizde Bankof yine alımlarına devam ederken Şeker burada satışlarına devam ediyor. Şimdi Bankof bu tahtada önemli söz sahiplerinden biriyken Şeker'in bu kadar net bir söz sahibi olmadığını görüyoruz. Bu yüzden eğer bir virman kaynaklı satış yoksa biz İskenderun Demirçelik'teki yapının hala güzel olduğunu söyleyebiliriz. Keza aylık banda geçtiğimizde Bankof'un alımlarının çok sert olduğunu, Şeker'in burayı karşılayamadığını, diğer tarafındaki satışların da kuvvetlendiğini görüyoruz. O zaman bizim takip etmemiz gereken nokta aylıkta ve görece haftalıkta iyiyiz. Günlük taraftaki BOFA'nın alımları İskenderun Demirçelik'i yukarı çıkartacak tek hamledir. O zaman biz BOFA'nın ne kadar alım yaptığını A K D ve günlük takas tarafından takip ederek işlemlerimizi sürdürebiliriz. Destek seviyelerimizde ise otuz dört lira yetmiş kuruşlar, aşağıda da otuz bir lira elli kuruşlar karşımıza çıkıyor. Çok basit bir analizle İskenderun Demirçelik'in yapısına baktığımızda fiyat skoru muazzam ucuz olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda nakit üretebilme gücü üç buçuk milyardan otuz milyara çıkmış. Bu harika bir yapı diyebiliriz. Aynı zamanda satışlar FAVÖK ve net kârda oldukça iyi şekilde artıyor. dokuz F K, sekiz F D FAVÖK, sıfır yedi P D D seviyesi görüyoruz ki çarpanlar da gerçekten bedava diyebiliriz. F-skor haricinde tüm yapısı pozitiftir diyebiliyoruz İskenderun Demirçelik için.
Buradaki ikinci şirketimiz de Akol, Anadolu Grup Holding'e geçeceğiz. Buradaki kritik noktalardan bir tanesi takastaki iyileşme Ekim'in sonuna doğru gerçekleşiyor ve burada da yüzde on ikilik bir getiri var. Fakat tabii ki tahtacı için böyle büyük bir tahtada yüzde on ikilik getiri çok da pozitif değil ya da çok da yeterli ve tatmin edici değil. Sadece son günkü hareketi yüzde yedilerle biraz fazla, son haftalık hareketi düzeltiyorum. O yüzden yakalayabilirseniz yirmi yedi altmışlar ve yukarıda yirmi sekiz liralar uygun destekler olacaktır. Buraları tercih etmek daha iyi bir alternatif diyebilirim. Şimdi gelelim takas tarafına. Günlükte baktığımızda Türk Ekonomi Bankası ve Bankof'tan muazzam ikili alım görüyoruz. Diğer tarafının alımı düşük, diğer tarafının satışı çok kuvvetli ve satış tarafında bir kurumda pozisyonlanamamış gözüküyor. Haftalık baza çektiğimde benzer bir yapıyı yine görebiliyoruz. Deniz Yatırım ve İş Yatırım burada alıcı pozisyonda, diğerinde alışları kuvvetli. Bu soru işareti oluşturabileceğimiz tek taraf. Genelde böyle bir yapıda diğer kuvvetli ise virmanla aktarımlarında söz konusu olabileceğini düşünüyoruz. Aylık baza geçtiğimizde Citi ve Deutsche muazzam bir alım yapıyor. Buraya İş Bankası da eşlik ediyor. Citi bu tahtanın önemli söz sahiplerinden bir tanesi. Yatırım fonları iki buçuk milyon lot satarken sadece Deutsche bu iki buçuk milyon lotu karşılıyor. dört buçuk milyon lotu Citi tek başına götürüyor. Nereden? Diğer tarafından götürüyor. Bu da önemli bir analizi bizlere sunmuş oluyor. Yine Akol'ün de burada bir biz mutlaka Finbo skorlarına bakalım. Pro özellikleri kullanıyorsanız yapay zeka yorumu da almanızda büyük fayda var. Onun da altını çizeyim. Fiyat skoru biraz pahalı. Özellikle son haftaki, hatta son bir aydaki yükselişi burayı yükseltti. Bunu biliyoruz. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları kötü durumda değil, tatmin edici. Satışlar FAVÖK net kar artıyor, tatmin edici. dokuz üzerinden beş F skoru var, yine tatmin edici. Fakat F D FAVÖK tarafı ve P D D'nin bedava seviyelerde olması bizim için çok çok daha tatmin edici diyebiliriz. F K'nın hesaplanmama nedenine baktığımızda geçmiş dört çeyreği T T M yaptırdığımızda burada pozitif bir karlılık büyük ölçekte göremiyoruz. Fakat Akol tarafındaki özellikle şu takastaki Citi ve Deutsche'nin hareketleri bize çok güzel bir sinyal oluşturuyor diyebiliriz. Aşağıda biraz daha dediğimiz yirmi sekiz liralar, yirmi yedi liralar bandını yakalayabilirseniz orta vadeli bir takasın doğrudan içerisinde bulunabiliriz. Ama ne yapıyoruz? Günlük ve haftalık şekilde, hatta sadece günlük ve iki günlük şekilde biz mutlaka takas analizlerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Buradaki diğer bir şirketimizde Şişecam'ı göreceğiz. Şişecam tarafında da bir maliyet hesabı yapmamıza gerek yok. Zaten şirket iki bin yirmi üç yılından beri bir düşüş eğilimi içerisinde ciddi değer kaybediyor. Burada tahtacının daha düşük seviyeden maliyetlenmesi ne yazık ki mümkün değil. O yüzden biz şişe tarafında bir tahtacı maliyeti hesaplama zorunluluğunda bulunmuyoruz. Günlük bazda baktığımızda Türk Ekonomi Bankası ve Emeklilik Yatırım tarafında iyi alımlar var. Alımların büyük kısmını Citi karşılamaya çalışırken Marbaş'la birlikte diğer tarafından da ciddi satışlar geliyor. Haftalık tarafa baktığımızda yine Türk Ekonomi Bankası, Bankof ve Emeklilik Yatırım alış tarafında, Citi burada satışa dönmüş ama yine büyük satışı diğer tarafından görüyoruz. Aylık bazda Citi, Bankof, Türk Ekonomi Bankası muazzam alırken İş Yatırım ve yatırım fonları bir miktar karşılamaya çalışsa da büyük tarafı diğerden aldığımızı görebiliyoruz. Yani şişede yavaş yavaş aslında takas oluşuyor.
Özellikle yine günlük tarafta takip etmeye devam edeceğiz. Bir diğer şirketimizde Arçelik'i görüyoruz. Arçelik tarafına da baktığımızda yine günlükle başladığımızda bakın günlükte Gedik'ten bir alım, Citi'den bir alım görüyoruz. Gedik'in alımını T E B satışla, Citi'nin alımını Doçe satışla karşılıyor. Diğer tarafları eşit diyebiliriz. Haftalık baza geçtiğimizde burada Bank of ve Citi'nin büyük bir, düzeltiyorum, Bank of ve Doçe'nin büyük bir satışını görüyoruz. Alışlar da büyük ölçekte diğer tarafından kaynaklanıyor. Şimdi burada aylığa döndüğümüzde aylık tarafta ise Citi'nin çok iyi bir alıcı olduğunu ve alışlarını da diğer tarafından karşıladığını görüyoruz. O zaman haftalıkta bir bozukluk var. Günlük fena sayılmaz, aylık oldukça iyi. Burada tahtasını kaybediyor mu yoksa aylıkta yaptığı birikimi günlükte tekrar atağa geçirme niyeti var mı? Bunu biz iki noktada takip edeceğiz. Bir, tabii ki A K D ve takas ekranına bakacağız ama ikincisi bence iyi çıkarımlar yapabileceğiniz noktalardan bir tanesi de haftalığı bırakıp günlüğe geçerek günlük taraftaki teknik sinyalleri takip etmek olacak. Özellikle baktığımızda günlük tarafta yukarı yönlü hareketler, fiyat artışları gerçekleştiğinde bu fiyat artışlarının Matrix'in günlük takas ve A K D'sinden de onaylandığını görüyorsak ve aynı şekilde bu alışlar hacimli bir şekilde de gerçekleşiyorsa o zaman biz Arçelik tarafında da takasın tekrar oluşmaya başladığı konusunu konuşabiliriz. Ama bugün mutlaka ifade ettiğim gibi takas tam olarak iyi bir durumda diyemiyoruz. Takip listenize alın diyoruz. Son şirketimizde Medical Park'ı göreceğiz. Tekrar işimizi haftalığa çekelim ve uzun vadeli bir bakış yapalım. Şimdi bugün Medical Park'ın seviyeleri iki bin yirmi dört Mayıs'la aşağı yukarı aynı seviyelerde. Tepede iki bin yirmi dört Temmuz ve iki bin yirmi dört Aralık aylarını görüyoruz. Yani tahtacı bugün hangi maliyette olabilir? Ancak fiyatındaki maliyetlerde ya da daha iyi bir maliyeti varsa da bu üç yüz on üç yüz on beş liralar olacak. Şimdi bizim buradaki tahtacıdan beklentimiz örneğin üç yüz on sekiz lirası varsa maliyet tarafında en az bunu dört yüz on beş liralara doğru hareket ettirmeli ki yüzde otuzluk bir artış gerçekleşsin ve kendini tatmin edebileceği bir getiri elde etmiş olsun. Sonuçta buraya ciddi bir sermaye bağlanıyor. Medical Park'ın fiyat skoru muazzam diyebiliriz. Nakit akışlarındaki durumuna baktığımızda sekiz milyardan beş milyara bir gerileme var ama bu büyük bir gerileme sayılmaz. Yine kabul edilebilir. Çünkü dönem sonu nakit ve nakit benzerlerinde de dört buçuk milyardan yedi nokta sekiz milyara geldiğini görüyoruz. Aslında bunu şöyle yorumlamak daha doğru. Bizim yine temel analiz eğitim serilerimizi izlerseniz de daha iyi anlarsınız. Net karı ne kadarını nakit akışına döndürebiliyor? Burayı aslında kritik şekilde analiz ediyoruz. Yani iki bin yirmi dörtte elde ettiği net kardan ne kadar nakit akışı çıkartabiliyor? iki bin yirmi beşteki net karından ne kadar nakit oluşturabiliyor? Bu kritik. O yüzden ben mutlaka nakit akım tablosundaki şu işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına ısrarla bakalım diyorum. Çeyreklik satışlara döndüğümüzde satışları çok güzel, FAVÖK'ü çok güzel, net karı çok güzel şekilde büyüyor. dokuz üzerinden altılık bir F skoru var. Yine iki elli ikilik bir Z skoru var. Gram değeri çok iyi bir değerleme üretiyor. Artık tabi gram değerini daha önce de söylediğim gibi biraz saygıdan koyuyoruz buraya. Gram aslında bir değerleme modeli ama bugün gerçekliği ya da tutarlılığı kalmamış bir değerleme modeli ama yılların modeli olduğu için buraya ekliyoruz. on altı F K altı F D FAVÖK bir doksan dörtlük bir P D D ile hareket ediyor. Bu bağlamda baktığımızda da gayet güzel bir temel yapısı olduğunu da kesinlikle ifade edebiliriz.
Gelin biraz da takas tarafına bakalım. Medical Park'ın takasında yine günlük bazda başlayacağız. Günlük bazda başladığımızda yatırım fonlarında yirmi sekizlik bir alım görüyoruz. yirmi sekiz bin. Sitede buraya on yedi binle destekliyor. Diğer tarafında neredeyse hiçbir alım yok. Alımların tamamını ilk üç alıcı gerçekleştirirken satışı diğer tarafındaki satıcılar gerçekleştiriyor. Haftalık baza bastığımızda Citibank tarafında iki yüz on bir binlik bir alımla Deniz Yatırım yüz elli yedi binlik bir alım gerçekleştiriyor. Burada Bank of'un ve emeklilik yatırımın satışları oldukça kuvvetli. O yüzden şimdi aylığa geçtiğimizde de göreceksiniz. Ben tabii video öncesinde baktığım gibi aylık tarafta da iyi bir takas göremiyoruz. Çünkü bakın alışların neredeyse en büyük payını diğer tarafı yaparken satışlarda hiçbir neredeyse adam akıllı alış, e, satış tarafının diğerde kaynaklanmadığını görüyoruz. Citi, Deutsche, Bank of dediğimiz en büyük satıcılar burada satarken emeklilik ve yatırım fonları bir miktar toparlamaya çalışıyor. Fakat Medical Park'ta aylık ve haftalık takas iyi değil, altını çiziyoruz. Ama günlük takasta iyi bir dönüşüm gözüküyor gibi. Özellikle hem yatırım fonları ısrarla alışa devam ediyor, hem Bank of'un satışları yavaşlıyor, hem de Citi alıcı tarafta pozisyonlanmaya geçiyor. Şimdi burada da Citi'nin en büyük ortaklardan biri olduğunu, iki, üçüncü sırada da yatırım fonlarının olduğunu görebiliyoruz. Buradan neyi çıkarmak istiyoruz? Haftalık ve aylıkta takası iyi değil ama günlükte iyi bir takasa sahip. Bu yüzden günlük tarafta takip etmeye devam ederek aslında pozitif serüvene dönebilecek bir şirketi de izleme listemize eklemiş oluyoruz. Hem takasına hem A K D'sine hem de teknik tarafına bakarak Medical Park tarafında da yine takiplerimizle birlikte takası iyiye dönebilecek bir şirketi tespit edebiliriz. Bunun da altını çizmekte fayda var. Bu bağlamda takası, temeli ve tekniği olarak baktığımızda karşımıza çıkan altı tane şirket görüyoruz. Fakat neredeyse tamamında günlük olarak ve haftalık olarak A K D ve takas analizlerine devam etmemiz gerekiyor ki tam giriş noktalarını yakalayabilelim. Sizler için iyi bir video olduysa bu tip videoların devamını isterseniz beğeni ve yorumlarınızla gösterebilirsiniz bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Finbosoft tarafında da mutlaka üyeliklerinizi ücretsiz şekilde açıp ücretsiz taraflarını kullanmaya ve bizlere geri dönüşlerinizi iletmeyi unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.